Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuş yuvalığı nasıl yapılır onu anlatacağım. Gerekli malzemeler tutkal ve tahta. Tahtayı marangozlarda alabilirsiniz. İstediğiniz ölçüde kestirip alabilirsiniz daha doğrusu. Tutkal ise hırdavat malzemeleri satan yerlerde satılıyor. Aslında yapımı çok kolay. Altına tutkalı vurduğumuz zaman 2 dakika şöyle tuttuğumuz zaman bu yapışacaktır. Bugün yaptığım örnekler şunlar. Şunu tutkalın kuruması için bekletiyorum şu an. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayvanlar hakkında bazı bilgiler sürekli paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.